Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Yeni bir Slime Rancher bölümüyle birlikteyiz. Bu bölümde <laughs> arkadaşlar yeni bir seriye tekrar başlıyoruz. Aslında ikinci sezon bu. Slime Rancher ikinci sezon. Birinci sezonu izlemeyenler varsa arkadaşlar ben açıklama kısmından paylaşırım. Tıklayıp izlesinler. Yeni seriye başlıyorum çünkü oyuna güncelleme gelmiş. Yeni slime eklemişler, yeni araçlar eklemişler, güncellemişler. Haritada yeni bölüm var. Çok güzel şeyler eklemişler arkadaşlar. O yüzden yeniden başlama zamanı gelmiş. Oyun iki diyelim ya da AtariKafa Slime'ları. Şöyle Türkçe karakter kullanmayayım, sorun falan oluşsun istemiyorum sonradan. <laughs> Bir tane tip seçelim abi. Hangisini seçelim? Aa, şuna bak, şaşkın şaşkın bakıyor. Bak bunun tipine bayılıyorum. Tamam. Bunu seçelim arkadaşlar ve başlıyorum. Confirm diyelim. Yüklensin. Çok uzun sürmez muhtemelen yüklenmesi. Bakalım Slime Rancher'da neler gelmiş arkadaşlar. Bu şekilde kullanıyorsun diyor. Bu şekilde zıplıyorsun diyor. Uçabiliyor muyum? Daha uçamıyorum. Daha hiçbir şey yapamıyorum arkadaşlar. Oo, mouse çok yavaş. Neyse, hızlandıralım mouse'u. <laughs> Aa, burada bir tane koralla, bir tane yerle başlıyoruz arkadaşlar. Diğer yerler hep satın almamız gerekiyor. İlk olarak tabii ki pembe slime'ları toplayarak başlıyoruz. Hızlı bir ilerleme yapmaya başlayacağım arkadaşlar, çalışacağım. Hızlı bir şekilde gelişmeye çalışayım. E, çünkü bu oyunun başlarını biliyorsunuz. İşte bu pembeleri topluyoruz. Pink slime. <laughs> Bu pink slime'ı topluyoruz. Şöyle shift'e basıp sprint'e yapıyorsun diyor. Tamam, öğrendim öğrendim, yeter. Tamamdır. Bir de bunlara yemek bulalım arkadaşlar. Ondan sonra da hold right south to watch. Tamamdır. Bu şekilde. İlla adım adım sırasıyla öğrenmen gerekiyor ya. Şuna bak. Oo, plortlar da var. Güzel. Gel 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 gel. Bir sürü slime çıktı. Güzel, şu yemekleri de toplayalım. Ekeriz ve yetiştiririz arkadaşlar. Hatta bu değil de bana çilek lazım. Ç- çilek lazım ya. Dur seni de alayım. Lan gelsene buraya. Pislik. Heh. Tamamdır. Yemek topladık. Plotları da biraz toplamış olayım. Pembe plotları kullanırız başka şeylere. Civciv. Yay. Chicago. Chicago bulduk arkadaşlar. Chicago'yu da götürürüz ama ondan önce. Aa, tamam, gel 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 gel. Tamamdır. At, at bunu. Ee, gel buraya. Süper. Tabby Slime. Tabby Slime'ı da buldum arkadaşlar. Bana. Oo, süpersiniz ya. Gelin gelin gelin. Tamam, Tabby Slime'lar iyi arkadaşlar. Bunların plortu iyi para yapıyor, hatırlıyor musunuz? Seni alamadım. Yer yok çünkü. <laughs> Güzel. Güzel. Her şeyi topladık mı? Şuraya bir hızlıca gitmek istiyorum. Burada e, çileği bulursam fena olmaz. Böyle kü kübi var ya, çilek var ya arkadaşlar. Onu bulursam. Şu plorttan daha iyi. Bundan çok var. Aa bak yiyor. Ver lan onu. Yeme onu. Sen onu yiyemezsin zaten.
Bak pislik pembe yedi ya. Nereden düştü o? Şuradan düştü değil mi? Hepsini yediniz mi? Hepsini yediniz. Kesin hepsini yemişlerdir. Neyse tamam. Biraz daha tebi toplayayım toplayabilirsem. Ondan sonra geri dönelim arkadaşlar. Buradaki hop, buradaki görevimiz tamam. Şu manyağı da alalım. Tamamdır. Hadi gidiyoruz. Haydi gidelim. <laughs> Oh, başlar başlamaz üç tane slime'ı buldum bile. Slime Rancher'ı özlediniz mi arkadaşlar? Özleyenler deli gibi bir like atsın. Slime Rancher çünkü ben çok ama çok özledim. Biliyorsunuz Slime Rancher'ı zaten çok seviyordum. Oyunun artık sonuna ulaşmıştık. Keşfedecek hiçbir şey kalmamıştı. O yüzden sonlandırmıştım. Fakat bu sefer söz arkadaşlar. E, sonuna kadar yine çekeceğim. Bir de bütün slime'ları koruyacağım arkadaşlar. Söz veriyorum vallahi. Hiçbir slime'ın başına bir şey gelmeyecek. Canavar slime'lara bir daha emanet etmeyeceğim. Eğer canavar slime'lar saldıracak olursa onlardan koruyacağım. Nerede olursa olsun. Tamam. Oyunun sonuna kadar, bitene kadar bunu yapacağım. Söz veriyorum. Çünkü <laughs> son bölümde son bölümde dehşet oldu ya. Ee, son bölümde arkadaşlar canavarlara verdim ya slime'ları. Şey oldu böyle, deli gibi dislike atmışsınız. beş yüz dislike mı ne vardı? <laughs> Abi slime'ları niye öldürüyorsun? <laughs> Abi ağlattın beni falan. <laughs> Tamam, slime'ların başına bir daha bir şey gelmeyecek arkadaşlar. Şimdi buraya tarlaları yapalım. Buraya tarla yapalım. Garden diyeyim. Ee, yok garden demeyin. Dur param. Zaten iki yüz elli param var abi. Coral yapsam ne kadar? iki yüz elli gerekiyor buna da. Para bitti lan. Para bitti abi. Para bitti. Para bitti. Şimdi bu pogolarla şunları bir besleyelim. Biraz plort çıkartsınlar. Hadi bakalım hadi. Bana bol bol plort verin. Şu tebi slime'lara <clears throat> bu pembeleri de tebi slime'lara veriyoruz. Ye onu. Adamsın. Tamamdır. Yalnız o bir zıplayıştı çıkar ki oradan. Olmaz öyle. <laughs> Oyunun başında çok fakirim ya. Biraz kasmam gerekiyor biliyorsunuz. Aa, çıktı bile dışarı. Pisliksin. Çıkma dışarı. Çıkma dışarı. Çıkma dışarı. Hatta biraz satış yapmam gerekecek galiba. Evet. Ee, biraz satış yapayım. sekiz plort. Bunlar da en ucuz plortlar abi ya. Baksanız yedi ediyor. E sattım. elli altı yaptı. Transporter bir sürü bir sürü arkadaşlar. Achievement yaptım. Burayı satın almak için bin yedi yüz lazım. Buluruz buluruz. Para kasarız. Sıkıntı değil. Oyunun e, ilk birkaç bölümü kasıyor arkadaşlar. Normal. Oyunun bir iki bölümü. Dur sana büyüye vereyim. Şöyle. Yay. Ver plortları. Ver o pembeyi yemesinler. Tamamdır. Gel buraya. Ee, nerede? Nerede? Şunu. Şunu. Ye şunu da. Yiyecek misin? Yiyecek misin? <laughs> Ne kadar mutlular ya. Şunlara bak. Ne kadar mutlusunuz. Ne kadar mutlusunuz. <laughs> Aa, Largo. Largo'yu fırlatma achievement'ım var. Piu. Tamam.
Aa, plortu böyle direkt yüzüne fırlattığın zaman diyor yer mi diyor. Onu, onu mu, onu mu yaptırayım? Bu arada şu tebiyi satayım. Güzel. Şu tebi plortu satalım. Ne kadar ediyor? on altı ediyor. O çok iyi ya. Arkadaşlar bu tebileri yapmam gerekiyor. Deli gibi tebi yapmam gerekiyor. Bir şey diyeyim mi? Bence, bence ilk iş ne yapayım biliyor musunuz? Bu tebi plorttan deli gibi yapmam gerekiyor. O yüzden, o yüzden, o yüzden tavuk gerekiyor bana. Her yer kapalı abi. Diğer taraflara gidemiyoruz ya. Canım sıkıldı şimdi. O tarafta hep tavuk var biliyorum. Ama oraya gidemiyoruz. Oraya gidemiyoruz. Bir tane daha tebi yapayım bari. <laughs> Tamamdır. Tebi, tebi yap. Çıkma lan. Bir zıplayışta çıkıyorlar arkadaşlar. Yandık. Oyunun başında yandık. Büyüklerden yapmasam iyiydi. Şimdi al sana tavuk. Sen, sen alma. Sen al. Yiyin lan şu tavuğu. Oğlum yesene. Tamam şöyle yüzüne mi fırlatayım? Al. Aha havada yedi. Güzel. Adamsın. Şu plortları ver bana. Ver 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 ver. Bunlar iyi para yapıyor. İki tane tebi daha oldu arkadaşlar. on altı on altı. Yani otuz mu yaptı? yüz mü yaptık? Tamam yüz dört. iki yüz elli gerekiyor. Bunun bir üstünü yapmak için kaç gerekiyordu? Şurayı büyütmem gerekiyor çok hızlı bir biçimde. High walls üç yüz elli gerekiyor ya. üç yüz elli gerekiyor arkadaşlar. Uuu yandık. Neyse burada böyle toplansınlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Siz de burada durun. Burada durun, yapacak hiçbir şey yok. Uzaklara gidip biraz macera yapalım. Acaba yeni açılan yer nerede ya? Hiçbir fikrim yok. Gerçekten nerede olduğu ile ilgili bir fikrim yok. Aa bunlar yemek yiyor. Şu plortları toplayalım. Beleş plort. Allah nerede beleş oraya yerleş. Şu beleşleri toplayalım arkadaşlar. Güzel, bu slime'lar lazım değil. Tamam. Beleş plort. Beleş plort. Beleşleri topluyoruz. Burada kimse var mı? Yok. Ha bu var. Tamam. Beleşleri toplayalım. Oo bayağı plort birikmiş burada. Güzel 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 güzel. Bunlar biraz para yapacak. Az yapacak ama yapacak yani biraz. Tamam, şunu da alalım. Yer kalmadı artık. Şu karşı tarafa daha uçarız bir ara. Bir ara uçarız oraya. Akşam olacak galiba. Akşam olunca biliyorsunuz tebiler doğuyor. Ee, böyle gece fosforlular doğuyor. Fosfor slime'lar mıydı? Değil mi? Aa, oradan mı doğdu o yoksa diğer taraftan mı kaçtı? Manyak. Sen bunları mı yiyorsun? Al. Al ye. Al sana tavuk. <laughs> Ver plortu. Güzel, güzel, güzel. Biraz para yapabiliriz. Hadi bakalım ne kadar para yapacak. yüz yirmi, yüz, iki yüz. Gel buraya. üç yüz, üç yüz elli lazım ya. Halen yetmedi. Halen yetmedi. Şunları yer misiniz? Belki yerler. Güzel. Mavi mi çıktı senden? Senden mavi çıkmadı değil mi?
Bu yem yemeye çalıştı ama büyük. Ya o... <laughs> He, buraya koyduğum maviler pembe oldu. Ben de diyorum o maviler nerede lan? Ya gerçi sıkıntı değil, öyle olabilirler. İki tane çeşit yiyorlar öyle olduğu zaman. Gel buraya. Gel buraya, buraya gir. Gel, gir buraya. Güzel. Birbirlerinin üstüne çıkıp zıplıyorlar. Pislikler. Güzel. iki yüz altmış yaptı. iki yüz altmış yaptı. Akşam oluyor. Uyumayacağım. Çünkü gece gece slime'ları falan da buluruz. Var ya bu, bu seride bu sefer arkadaşlar, bu sezonda daha doğrusu, bu sezonda altın slime'ı bulmaya çalışacağım ya. Bir şekilde altın slime'ı yapmaya çalışacağım. Yanlış bilmiyorsam altın slime'ı bulsak bile yakalayamıyoruz herhalde ya. Yakalayabiliyor muyuz arkadaşlar? Bir şey, bir şeyler mi yedirmem gerekiyor? Bir şey yiyince mi mesela oluyor? Emin değilim. Ama altın slime'ı bu sefer yakalamak istiyorum yani. Hedeflerimden birisi. Şu tavukları toplayalım. <clears throat> Tamam, bunları toplayalım. Sen yenisin galiba. Şu tavuğu toplayalım. Aa, bak, değişik bir tavuk geldi. Tamam. Fosfor slime'ları var burada deli gibi. Yukarıda tavuklar var. O tavukların hepsi bitmeden onları toplayalım. Gel buraya. Tamamdır. üç tavuk yaptı. Sonra dört tavuk yaptı. Bunu atalım gitsin. Fosfor slime var etrafta. Onlardan toplayabiliriz. Aa, ben daha su toplayamıyorum değil mi? Hayır, hayır. Koruyacağım arkadaşlar. Bunların hepsini koruyacağım. Burada canavarlar hiç kimseyi yiyemez. Ben olduğum sürece, ben buralarda olduğum sürece hiçbirine bir şey olmayacak arkadaşlar. Ha, Rostro. Rostro'yu da bulmuş olduk. Ama istemiyorum. Normal tavuk lazım. Aa, fosfor slime'ı. Aslında bunları toplamaktansa plortlarını toplasam daha iyi. Yine alalım bir tane achievement'ı açmak için. Tamamdır. Güzel. Deli gibi plort birikmiş buralarda. Onları toplayalım. Fena fikir değil. Beleş. Beleş plort. Hiçbir şey yedirmeden bunlar buralarda birikiyor. Ee, daha var mı? Daha var mı? Biraz daha birikse fena olmazdı. <laughs> Ha, şuna bak, değişmiş bir tanesi. Ver şunu. Tamam. Tamam. Bayağı bir plort birikti arkadaşlar. Geri dönelim. Bu tavukları verelim, yesinler. Ondan sonra üç yüz elli yaparız galiba. Bir tanesinin bir tanesinin duvarını yükseltiriz. Bir tanesinin duvarını yükseltsek zaten bize yeter. Onu yapalım. Şimdi çekil, çekilin. Bir sürü pembe slime var. Ne kadar çok pembe slime var. Gündüz olsun mu? Ufaktan gündüz olsun sanki ya. Geceleri tehlikeli olabiliyor. He, şu tebiye bak, orada takılıyor. Şimdi alın size tavuk. Alın tavuk. Tamam. Tavukları verdim onlara. Gündüz olsun. Gündüz olsun. Tamamdır. Hızlıca bir uyuyalım. Sonra geri dönelim.
Tamamdır. Ve bu plortları satınca üç yüz elliyi geçmem gerekiyor. Evet, evet. Tamam. Şunun duvarını hızlıca yükseltelim arkadaşlar. Özellikle şu tebi var ya, şu tebiyi yükseltmem gerekiyor. Tamam. Purchase. Süper. Tamamdır. Bunu yükselttik. Tamamdır. Buradakilerin hepsi şimdi büyük slime olsun. Tamam mı? Gel buraya. Siz burada takılın abi. Gel buraya. Süper. Ee, gel buraya. Bur-, bur-, burayı da büyütmem gerekiyor aslında ya. Bu, bu manyaklar var ya. Zıplayıp kaçıyorlar. Deli ediyorlar adamı. Şu büyükleri atsam aslında sıkıntı bitecek de. Yapacak bir şey yok. Şimdi şu pembeleri ve beyazları toplayalım. Tamamdır. Al sana pembe. Tamam, onu ye. Güzel. Onu yiyince artık meyve yiyebiliyor arkadaşlar. Ee, seni seni nereye gitti? Gel buraya. İçeri gir. İçeri gir. Sen de içeri gir. Güzel. Al sana pembe plort. Aa, niye yemedi? Niye yemedin sen? Pembe plortu ye. Heh, tamamdır. Sen de beyaz plortu ye. Tamam, süper. Hepsi büyük oldu mu? Oldu. Artık bunları arkadaşlar, evet, bunlara sadece meyve vererek yetiştirebiliriz, büyütebiliriz. İyi takıl ya, gez ne yaparsan yap. Karışmayacağım, dışarı çıkıp duruyorlar diğer taraftan, yapacak bir şey yok. Güzel. Şimdi gidip meyve toplayabiliriz. Meyve bahçesi yapmadık ama o meyveden çok bulunuyor. Sıkıntı değil. O meyveden çok bulunuyor. Havuç da yiyebilirler yanlış bilmiyorsam. Güzel güzel, iyi olacak, süper olacak. Ha bak, bir gün geçti. Burada deli gibi meyve çıkmış. Bir günde bir büyüyorlar zaten. Hızlıca büyüyorlar, değil mi? <clears throat> Güzel. Şunları da toplayalım. Süper. sekiz tane yaptı. Ya ne kadar çok az. Aa, küçük küçük. Bir sürü tavuk var. <laughs> Bir sürü tavuk var. Sevdim, bu tavukları koyarız oraya. Burada aşağıda da meyve vardı galiba ya. Büyümemiş ama. Şurada var. Fakat büyümemiş. Burada deli gibi plort birikmiş yalnız ya. Şu plortları toplayalım. Burada bayağı bir plort birikmiş arkadaşlar. Güzel güzel. Beleş ya beleş. Oyunun başlarında bunlar ne kadar lazım biliyor musunuz? Çok. Bunlar olmazsa olmaz. En az iki üç bölüm böyle uğraşırız biz yani. Anca. Buradan nereye çıkıyoruz? Hiçbir yere çıkamıyoruz. Tamam. Bu kadar yeterli. Ee, biraz da pogo topladık. Tamamdır. Bunları doyuralım. Bu plortları da satalım. Ah, şey buldum. Sandık buldum bir tane. Ne çıkacak? Boom. Aa, tamam tamam, o lazım. Güzel. Bunu ekeceğiz. Küberiyi. Küberiyi arkadaşlar bir sürü slime yiyor. Tamam mı? Fosfor slime yiyor. Bir de diğerleri de yiyor. Küberi lazım yani. Tamam. Başka ne toplayabilirim? Bakınıyorum, beleş plort var mı? Var birkaç tane orada ya. Dur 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 dur.
Güzel. Beleş plort ya, daha ne olsun. <laughs> Güzel. yirmi tane plortumuz oldu. Süper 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 süper. Bunları verelim. Yesinler arkadaşlar. Şu psikopatlardan biraz değerli taş çıksın. Yiyin. Aferin aferin. Bu tavukları da şu köşeye bir yere atacağım. Şurada büyüsünler. Tamam mı? <laughs> İnşallah yok olmazlar. <laughs> Bunları da satalım. Güzel. iki yüzü geçecek miyiz? üç yüzü bulacak mıyız? Bulamadık. Ama şimdi üç yüzü buluruz. Bu beyaz plotlar bayağı bir para yapıyor. on altı mı yapıyordu değil mi? İyi yapıyordu. Ya bir yürü git. Yürü git lan. Toplayamıyorum hiçbir şey. Tamam. Pembeleri topla. Şu beyazları topla. Ve bunları satalım. Bunlar niye içeri girmek istiyor ki? Bilmiyorum. Acaba şu beyaz plortu mu yemek istiyorlar? Onu yemek istedikleri için mi içeri girmeye çalışıyorlar? Bir tane düştü dışarı. üç yüz yetmiş üç güzel. Bir tanesinin daha duvarını büyütebilirim. Duvarımı büyütmeliyim. Tarla mı yapmalıyım? Hmm. Vallahi şu tabloya bakacak olursak duvarı büyütmeliyim bence. Değil mi? <laughs> Başka başka yapacak bir şey yok. Baksanıza her, hepsi her yerde ya. Böyle olmaz. O yüzden <laughs> duvarı büyütelim. Dur, gel buraya. Tamam, içeride dur. Güzel. <laughs> Geri içeri koyalım bunları. İçeride durun lan, yeter. İçeride bir tane kalmış ya. Şaka gibi hepsi dışarı çıkmış. Tamam. Bum bum. Bum bum. Güzel, sen de gel. <laughs> Sen de gel. otuz dokuz. Gel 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 gel. Tamam, sen de gir. Güzel. Sen de gir lan içeri. Abi geri, geri mi çıkıyorlar, ben anlamadım ha. Yoksa bir sürü mü dışarıda var? O kadar çok dışarı çıkmış ki. Değil mi? Yok yok. Bayağı bir dışarı çıkmış o yüzden. Tamamdır. Güzel. Güzel. Artık içerideler. Bunları alıp atacağım arkadaşlar. Şunları iptal edelim. Tamam mı? Çünkü şimdilik, şimdilik iptal olsun. Mavileri ayrıca yetiştiririm sonrasında. Şu an için gerek yok. Şu an için gerek yok. Bir de beyaz plot bir saniye. Beyaz mı daha çok yapıyor, mavi mi daha çok para yapıyor? Beyaz. Beyaz daha çok para yapıyor arkadaşlar. on altı. Görüyorsunuz değil mi? O yüzden ee, aa yok, mavi daha çok yapıyor. yirmi bir. Oo yok, mavi daha çok yapıyor. O zaman mavi mantıklı lan. Tamam. Bir sonraki yapacağımız alan maviler için olsun arkadaşlar. Şu, şu manyaklar için olsun yani. Hatta dur sana bir tane vereyim de. Ye şunu. Aa bak gördünüz mü? Çileği yiyor. Küberi yiyor. Güzel. Maviler iyi yapıyor demek ki. Ay, bunlar iyi para yapıyor arkadaşlar. Tamam. Bunları Buraya atalım. altmış. Sat gitsin. Gidip beleş biraz daha plort toplayalım arkadaşlar. Beleş biraz daha plort toplayalım. Çünkü başka türlü para yapamayacağız. Evet, toplayamıyorum abi. Para. Para. Bir iki bölüm sonra görün siz, merak etmeyin <laughs> arkadaşlar. Ne bu? Ha bu çıktı, o çıktı. Tamam, fena değil. Yemek yemektir. Hepsini toplayalım. Burada plort var mı? Bana vereceğiniz bir şey var mı? Arkadaşlar. Plortlar çıksın. Plortlar çıksın. Oo. Galiba arkadaşlar yeni eklenen harita bu tarafta bir yerde. Ama e, buradan gidiyoruz, tamam mı? Bu şekilde gidiyoruz. Indi, Indigo'ya çıkıyoruz ya. Burası Indigo'ya çıkıyor biliyorsunuz. Ama Indigo'nun da ilerisindeymiş. Yani buradan bir burayı açıyoruz, sonra bir yer daha açıyoruz. Yanlış bilmiyorsam. Yani öğreneceğiz tabii. İlk önce burayı açarız muhtemelen. Slime anahtarı gerekiyor. Dev bir tane şey beslememiz gerekiyor. Slime beslememiz gerekiyor anahtar çıkartmak için. Ondan sonra da e, öyle uzaklara gideceğiz. İki tane kapı açmamız gerekecek muhtemelen. Bir kapı yetmeyecek. Şu mavileri de ufaktan toplayayım. Bunların plotları daha değerli gibi görünüyor. Bunlar zaten meyve yiyor. Bunları beslemesi de zor değil. Tamam mı? Mavi plot da toplayalım. Aa yok yok. Dur. Ee, yedin değil mi? Pisliksin ya. Pislik. Niye, niye yiyorsun? Yeme lan. Abi mavi, mavi plort gör görmez yiyorlar ya. Üstümde de boş yer yok. Şunları atayım da tamam. Üstümde boş yer olsun. Gel buraya. Güzel. Şurada mavi bayağı bir çıkıyor. Şu mavi plortları bulalım. Biraz rock slime. Rock slime toplayalım. Hmm, tavuk fena değil. Tavuk severiz. Gerçi tavukla beslemek istemiyorum ya. Tavukla beslemek istemiyorum. Gel buraya. Gelin buraya maviler. Süpersiniz. Başka mavi var mı? Başka mavi var mı? Yok. Ah şurada var. Ah yedi ya. Yetişemedim. Tamam, dört tane mavi var. Hmm. Şu anahtar vermiyor değil mi bize? Bu teleporter açıyordu. Anahtar veren diğer taraftakiydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Bize anahtar slime'ı lazım. İlk besleyeceğimiz dev slime anahtar slime olması gerekiyor. Ee, ondan sonra arkadaşlar şey yapacağız. Ondan sonra teleporterları aktif ederiz. İlk olarak anahtarları açacağız. Şu plortları alayım da unutmadan. Bu plortları toplayalım. Tamam, buradaki plortlar bitti. <clears throat> Dönüşte de, de biriken plortlar varsa onları da toplayalım. Ondan sonra nakite çevirelim hepsini. Güzel.
Bayılıyorum ya. Bu oyun, bu oyun çok güzel ya. Değil mi arkadaşlar? Slime Rancher böyle çok güzel. Hop, Lord doldu değil mi? Yer kalmadı. Oo, mavi slime gel buraya. Gel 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 gel. Yeme bir şey. Gel buraya. Oo, bir sürü var. Bir sürü var. Güzel güzel güzel. Bunları büyüteceğiz. Bunlar dev slime olacak. Tamam mı? Pembe ve mavinin karışımı olacak. Pembe ve dev olacaklar. Birkaç tane var zaten benim orada şu anda. Daha çok lazım. Güzel. Yemek durumu kötü. Yemek çok toplamadım. Havuç toplayayım ya. Havuç toplayayım. Havuçla da besleyebilirim büyük bir kısmını. Değil mi? Havuç da yerler. Ee, plortlar daha var burada. Şu plortları satalım. Sonra geri dönerim. Tamam. Bunların satışını yapalım. Cash. Para lazım. yüz altmış var. Bunların hepsini satınca iki yüz elli mi yapacak? Ne yapacak? Bir tane yeni koral açabileyim de onu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum şu an. Evet, iki yüz elliyi geçtik. Güzel. Şu mavileri ufaktan dizelim arkadaşlar. Yerleri belli olsun. Şura mı olsun? Şura olsun yerleri. Bir tane koral aç. Tamam. Zaten küçükler şu anda. O yüzden sıkıntı olmayacaktır. Bunları besleyelim. Güzel. Bunları besleyelim. Güzel. Bir sürü mavi plort çıktı. Bu mavi plortları satalım. İyi para yapacaklar. Gel buraya. Tamamdır. Geri git. Şunu da ye. Yiyin lan biriniz onu. Yesene lan. Herkes tok mu? Sen ye. Ye yemiyor. Hepsi tok. Doydular. Şimdi bunları satalım. İyi para yapıyor ya demek. yirmi bir yapıyor. Tamam ya, biz bun-, bunları çoğaltacağız. Anlaşıldı. Baksanıza iyi para yapıyor ya. Kaç tane sattım? yüz on beş para yaptı. Güzel güzel. Alın. Yiyin yemek. <laughs> Açlar ya nasıl? Oha, nereye kadar zıplıyorlar ya. Şöyle dağılın biraz. Heh, tamam. Güzel. Bunlar mutlu. Aç değiller diye. Aç olmadıkları için mutlular. Acıktıkları zaman daha bir çılgın oluyorlar. Böyle zıplıyorlar sağa sola. Değil mi? Tamam. Güzel. Evet arkadaşlar, <laughs> Slime Rancher'ın ilk bölümü böyleydi. Ee, yeni yerleri zaman içinde keşfedeceğiz. Ben biraz başlarda böyle bir para, para kasmam gerekiyor. Onları halledeceğim. Onun dışında buraları biraz geliştiririz. Müzik kutuları falan yaparız. Otomatik toplama, yedirme olayları. Sonrasında diğer kısımları ve anahtarları aktif edeceğiz. Ee, galiba sırada yemek var. Mesela şuraları hallettikten sonra buraya bir tane daha yer yaparız. Yüksek duvar yaparız. Ondan sonra da tarla olayını hallederiz. Ondan sonra da anahtarları e, açık işte o dev slime'ları besleyip anahtarları alıp yeni yerler açarız arkadaşlar. Eğlenceli olacak. Eğer seriyi beğeniyorsanız arkadaşlar deli gibi bir like atmayı unutmayın. Bu seriyi ben çok seviyorum. Slime Rancher çok güzel. Yeni yerleri de keşfedince çok güzel şeyler bulacağız. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.